Nitelikli insanlar ülke kaynaklarını aktif hale getirirler ve iş olanakları oluşturarak ülkedeki işsizlik sorununun çözümlenmesinde de önemli rol oynarlar. Bu şekilde ülke ekonomisine de katkıda bulunurlar. Ülke ekonomilerine olumlu katkıda bulunduklarını da söylemiştik. Kaynakları olumlu kullanmaları, doğru kullanmaları ekonominin büyümesine neden olur. Bu durumda doğru cevabımız 2 ve 3'tür. Birinci öncülümüzde ise yatırımlarını yurt dışına yaptıklarından bahsedilmiş nitelikli insanların. Nitelikli insanlar öncelikle kendi ülkelerinde yatırım yapar, daha sonra dışarı açılırlar. Doğru cevap şıkkımız C'dir. Ayrıca birinci öncül paragraftan da ulaşabileceğimiz bir yargı değildir. Profesyonel bir basketbolcu olan Taner'in meslek seçiminde etkili olan hikayesinden bahsedilmiş. Resim denemelerini beğenmediği için çöpe atarken başarılı atışlarını fark etmesi, onun yeteneğini fark etmesidir. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır. Basketbolcu olmasına çevrenin etkisinden ya da bu mesleğe olan talepten, bireyin cinsiyet ve fiziksel özellikleriyle ilgili durumlardan paragrafımızda bahsedilmemiştir. Doğru cevap şıkkımız B'dir. Nitelikli insanlar çevresindeki insanlara özellikleriyle örnek olurlar. Ayrıca araştırmacı, sorgulayıcı bir yapıya sahiptirler. Kendi çıkarlarını toplumun çıkarlarından daha üstün tutmazlar, toplumun çıkarlarını kendi çıkarlarından üstün tutarlar. Doğru cevabımız 1 ve 3 ile C şıkkıdır. Farklı meslek gruplarının farklı alanlarda eğitimler almaları gerekir. Öğretmenlik eğitim fakültesi, doktorluk tıp fakültesi, ressamlık ise Güzel Sanatlar Fakültesi mezunları tarafından icra edilen meslekler olduğu için doğru cevabımız 3 öncülümüzün de bulunduğu D şıkkı. Kendisine uygun meslek seçen bireyler kendilerini alanlarında sürekli geliştirir, geliştirdikleri için başarılı olurlar ve mesleklerinde yaşanan yenilikleri öğrenmek için de bu yeniliklere açık davranırlar. Ama yaptıkları işte özensiz değil, özenlidirler. Doğru cevap şıkkımız A'dır.